Adama çocuğu devamlı okuyormuş. Allah. Evliya Allah'tan birisi de gidiyor o mezarlıkta başka ziyaretleri var. Keşif ehli görüyor. Mezarların kenarlarında ruhlar, yani şekillere bürünmüşler tabii. Ruh cisme bürünmeden görünmez. Böyle herkes bir şeyler topluyor falan. Ne yapıyorsunuz dedi. Bu yani Ebu Nuaym Hilyetül Evliya gibi en eski eserlerde, muteber eserlerde gördüm. Kaynağında verebilirim. Ondan sonra diyorlar, onlar cevap veriyorlar. Ya işte gelen geçen okuyorlar, dualar, hediyeler gönderiyorlar. İşte herkes topluyoruz kenardan, köşeden. Efendim, kendin çok zengin değilsen işte böyle olur. Ondan sonra topluyoruz diyorlar. Birisi toplamıyor. Ona da selamun aleyküm diyor. Bu da ve aleyküm selam demiyor. Niye demedin diyor. Biz ölüler şeriatın hükümleriyle mükellef değiliz diyor. Sen selam verdin, almak farz. Biz mükellef değiliz diyor. Buyur, ne soruyorsun? Sor diyor. O da diyor ki, sen diyor niye diyor şey yapmıyorsun? Arkadaşlarınla beraber bir şey almıyorsun diyor. Diyor ki, ya benim bir oğlum var diyor, sıralı okur diyor. Hediyesiz hiç kalmıyorum yani bunlar muhtaç diyor, okuyanları biraz az, şey hediye mediye az, bunu burada kapışıyorlar. Ne gireyim aralarına diyor. Nasıl olsa diyor durumum iyi. Senin oğlun kim diyor. Diyor ki falan yerde, hatta adı da var, Bağdat'ta işte şu çarşıda bir şey satıyor, helva. Arapça adı da var. Helva satıyor diyor. O da uyanıyor gece, rüya görüyor, rüya. Uyanıyor ama kabristanda görüyor. Uyanıyor, ondan sonra gidiyor o çocuğu buluyor. Bir de bakıyor, devamlı o bir şeyler alıyor, satıyor, bir şeyler yapıyor, mallar canım şey. Devamlı okuyor, okuyor. Ondan sonra diyor, ya diyor babanın selam var. Aa, nasıl oldu? Rüyamda gördüm diyor. Senin de adresini verdi, bana da gönderdi diyor. Hediyelerinden çok memnun evladım, aman devam et diyor. Babanı orada zengin bırakmışsın diyor. Ben diyor sıralı okurum diyor, hep babama hediye, hep babama hediye diyor. Ondan sonra yine o zat kabristana gidiyor, öyle keşif ehli büyük velilerden dalıyor. Bakıyor herkes bir şeyler topluyor. Bu eski gördüğü adam da mezarlıktakiler aynı adamlar tabii, ruhları da aynı ruhlar. O da bakıyor, o da biraz bir şeyler aranmaya çıkmış. Hayırdır inşallah diyor. Anlıyor. Rüyadan uyanınca diyor ki mutlaka bunun oğlu ölmüş. Çünkü bu hediyesiz kalmış diyor. Hemen anlıyor. Gidiyor çarşıya bakıyor, diyorlar vefat etmiş.